Günden beri sabahın köründe bir yalan atıyorlar ortaya. Göya soruşturma gizli. 560 milyar yolsuzluk, rüşvet yakalandı. 144 gün geçti, bir kör kuruşunu ispat edemediler. Gizli tanık yarattılar. Gizli tanıklar çöktü. Şimdi iftiracılık mekanizması ne hale geldiği ortada. Herkesin yanına yolladıkları, bakın bir tane bunu bilmeyen yok. Herkesin yanına yolladıkları bir avukat. Herkese gidip savcı benim arkadaşım, bak şu dediğimiz gibi ifade verdi, serbest kaldı. Bu konuşmaların tamamı yaşananlarla uyumlu. Diyor ki filanca pazartesi savcıyla WhatsApp görüşmesi var. Pazartesi günü size şunu getireceğim diyor. Hakikaten o pazartesi onu götürmüş, dediği ifadeyi vermiş ve serbest kalmış. Son derece uyumlu. İşin içine para karıştı, işin içine tehdit karıştı, işin içine şantaj karıştı. İnsanları çocuklarıyla, eşleriyle tehdit karıştı. Biz bu sürece karşıyız. Sayın Bahçeli'nin bir an önce bu yargının kendi içindeki çatışmalı süreçleri sona ermelidir dediği mesele dün akşam yaşananlarla nasıl doğrulandı? Sayın Bahçeli öğle saatlerinde söyledi. Akşam saatlerinde bir avukat bilmediğim bir konuda bir şeyle suçlanıyor. AK Parti'nin bir kanadı avukatın serbest bırakılmasına, öbür kanadı da avukatın bu suçlarının kabul edilmesine yönelik Akın Gürlek'e baskı yapıyorlarmış. Kendileri itiraf ediyorlar. Akın Gürlek bu baskıyı İBB soruşturmasında görmedi diyorlar. AK Parti'nin iç hesaplaşmasında. Bir grup avukatın telefonu açılmadan bırakılmasın diyor, öbürü aman o telefon açılmasın diyor. Bunu da bakın benden duymuyorsunuz, Devlet Bey'den duymuyorsunuz, AK Partililerden duyuyorsunuz. Her pazar ne diyecek diye paylaşımı beklenen birisinden duyuyorsunuz. Ya da AK Parti'nin söylediği her sözü birçok kanalda son dakika olan önceki dönem milletvekillerinden, yöneticilerinden duyuyorsunuz. Gerçekten hani Tayyip Bey zamanında söyledi ama at izi it izine karıştı dedi. Şimdi ne atın izi belli ne itin izi belli. Hepsi birbirinin içinde, felaket bir durumdayız. Devlet Bey'in çağrısı kıymetlidir. Adli tatilin bitmesiyle iddianame verilmeli ve yargılama safhasına geçilmelidir. Çünkü bu Aktoroslar çetesi işi perişan etti Türkiye'deki hukuk sistemini. Hiç olmazsa duruşmanın savcısı, duruşmanın hakimi, bakalım orada da inşallah Akın Gürlek'in özel ayarladığı bir mahkemeye ne bileyim işte 14. ağır cezaya denk getirecek diyorlar. Kendi yardımcılarının olduğu geçmişteki. O bütün şüpheli kararların verildiği.
Ümit ederiz. Buradan bakın samimiyetle bir şey söylüyorum. Bir komisyon kurulsun hukuk hocalarından. Geçmişi en parlak savcı kimse İstanbul'a başsavcı olsun. Verdiği doğru kararlarla. Geçmişi en parlak hukuk açısından en doğru isimlerden hakim olsun, heyet oluşsun. Ne karar veriyorlarsa boynumuz kıldan ince. Bizde rüşvet yok, irtikap yok, yalan yok, zimmet yok. Ama bize karşı iftira var arkadaşlar. Suçumuz iktidara geliyor olmak. Biz iktidarı konuşmak yerine iftiraları konuşuyoruz. Kendin gelirken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bütün suçlarla suçlanacaksın. Hepsinde tutuksuz yargılanacaksın. Ceza aldığında bile Yargıtay beklenecek. Telefonla cezaevine davet edeceksin. Bizim seçilmiş ve 3 kez üst üste seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanımızın sabahleyin 5'te kapısına 100 tane polis dayanacak. O günden bugüne tutuklu. Bıktık. Devlet Bey'le zaman zaman tartışmalı süreçlerimiz oluyor. Zaman zaman çok farklı görüşlerde oluyoruz. Ama aklın yolu bir. Bu sürecin ne MHP'ye faydası var, ne AK Parti'ye, ne Türkiye'ye faydası var. Bakın bize zararı var mı? Elbette acı çekiyoruz, zararı var. Ama bu kadar zulme uğrayandan çok zulmeden ve zulme susan zarar görür. Bugün Devlet Bey bir süredir o tutumdaydı zaten, görüyor gelişmeleri. Zulme susmama kararını vermiş. Ha, Devlet Bey'e açıklamalarından Devlet Bey bu süreçlerin tamamında bizi haklı buldu diye bir şey çıkarmıyor. Devlet Bey yargılama olsun, bir de yargı içi kavgalar son bulsun diyor.
Evlatlarını çaresizce toprağa veren aileler, aileler.
Evet.
Efendim isim vermeden bahsettiniz ama az önce bahsettiğiniz avukat davasında Şamil Tayyar, Mehmet Uçum'un ve AK Parti'de bazı isimlerin yargıya müdahale ettiğini, baskı yaptığını söylediler. Bu siz de üstü kapalı biraz geçtiniz. Bu AK Parti içinde bir çatışmaya mı işaret ediyor? Hani bu yargıya müdahale.
<laughs> Efendim yani şöyle, AK Parti içinde bir çatışma değil. Bu çatışma dağın başında bir köy kahvesinde olsa çatışma olduğunu hepimiz biliyoruz. AK Parti'de son derece önemli ve etkili isimler birbirine girmişler ve şunu ifşa ediyorlar. Gruplar çatışıyor diyorlar. Gruplar baskı yapıyor diyorlar. Bir de şunu söyleyeyim yani. Hani Türkiye'de şimdi çıksın Adalet Bakanı, Türkiye'de yargı bağımsızdır. Akın Gürlek'e AK Parti'nin iki kanadından birden baskı telefonları gidiyorsa nasıl yargı bağımsızmış? Nasıl yargı bağımsızmış? Akın Gürlek çıkıp niye bir açıklama yapmıyor? Bu iddialar asılsızdır, üzerimizde hiçbir baskı yoktur diye.
Akıl almaz bir noktadayız arkadaşlar. Tuzun koktuğu, paçalardan pisliğin aktığı bu noktadayız. Bu noktadan sonra Türkiye'de gerçekten hani bir samimiyet gösterseler, kuralım bir masa bir komisyonda, temiz eller operasyonu gibi yargıdaki bu cerahatı bir temizleyelim. Bu ya şöyle bir şey olur mu? Bu soruşturma gizli değil mi arkadaşlar? Gizli. Bu soruşturmada verilen her ifade savcılık eliyle avukatlara veriliyor savcılar. O ifadeyi alıyor, muhataplarına gidip bak diyor, böyle bir ifade vermişsiniz, savcı bana verdi, böyle verirsen seni bırakacak. Durumuna göre bir de şöyle bir şey yapman lazım diyor. O kısımlar zaten iyice perişanlık.
Efendim, AK Parti'nin sürece ilişkin müstakil bir yasa, özel bir yasa hazırlığında olduğu ifade ediliyor. Sürece ilişkin bir özel yasa olursa buna görüşünüz ne olur? Tabii içeriği de önemli ama terör örgütü üyeliğinden, propagandadan yargılanan kişilerin tahliyesi söz konusu olmuş.
Şimdi bize meclis başkanının taahhüdü ve bu konuda görüştüğümüz, bize meclis başkanının taahhüdü, bu konuda görüştüğümüz herkesin taahhüdü şu. Bu komisyon hiçbir partinin komisyonu değil. Bunu anlamayan, anlayamayan bir kişi varsa Abdullah Güler. Daha komisyon çalışmaya başlamadan ne dedi? Komisyonun bütün görüşmeleri kapalı olacak dedi. Biz de dedik öyle bir şey yok. MİT'in geldiği ve MİT mensuplarının güvenliği gereği, yabancı istihbarat örgütlerine karşı, Türkiye'deki çeşitli örgütlere karşı güvenliği gereği o gün kapalı oldu. Bakın bugün açık. Abdullah Güler sürekli her şeyi AK Parti'nin olarak görüyor. Bu komisyon AK Parti'nin komisyonu gibi çalışacaksa Abdullah Güler'le birlikte çalışırlar. Bu komisyon milletin ihtiyaç duyduğu bir süreci yöneten bir komisyon olarak çalışacaksa kimse öyle kafama göre şunu hazırladım, bunu getirledim diye bir şey söylemeyecek. İçeriğine girmeksizin şunu söylüyorum. Bu komisyon Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir, milletin komisyonudur. Bu komisyon bir partinin komisyonuna dönüştürülmeye çalışırsa çalışan yanlış yapar. Ya sonunda geçen sefer gibi mahcup olur ya da tek başına o komisyonda oturur.
Efendim, benim son olarak sorum, bir sorum da alacaktı. Sahte diploma ile ilgili soruşturma devam ediyor bir taraftan. İddialar var ortada. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. İlk kez konuştu yanlış hatırlamıyorsam. Devlet kurumlarına saldırıyorlar dedi. Devlet kurumlarına saldırmakla suçladı. Çünkü muhalefetten de özellikle BTK'ya yönelik eleştiriler geldi. Çünkü sorumlu BTK demişti muhalefet. BTK'dan da bizim sorumluluğumuz yok açıklaması gelmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da özellikle devlet kurumlarımıza saldırıyorlar. Geçen yıl olmuş bir olay açıklamasını yaptı. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Değerli arkadaşlar, olay dün ortaya çıksa, bugün konuşulsa bu kadar vahim olmaz. Olay geçen yıl olmuş.
Yüzlerce sahte diploma ve bir süredir bu sahte diplomalılar gerçek diplomalıların giremediği işlere girmiş, yükselemediği yerlere yükselmiş. Bunların da hemen hepsi AK Parti'ye yakın insanlarmış. Şimdi diyor ki kurumlara saldırıyor. Ya devlete saldıran FETÖ ile birlikte bu devlete siz saldırdınız. 15 Temmuz günü meclisin üstünde uçan uçağı o pilotun altına veren de, Genelkurmay'ın önündeki insanları ezen tankı onlara veren de, siz FETÖ ile birlikte ne istedilerse verdim diyen sizsiniz. Sizin devlete saldırmak geleneğinizde var. Veriler çalınmış, elektronik imzalar kopyalanmış, sahte diplomalar üretilmiş. Bu devlete saldırmaktır. Devletin saygınlığına saldırmaktır. LGS soruları çalınmış. Bu devlete saldırmaktır. LGS sınavında örneğin bilindik bir AK Partilinin Anadolu'da bir şehirde çocuğu birinci oldu. Bu çocuk da zan altında şimdi. Neden? Devletin güvenilirliğini ortadan kaldırdınız. Geçmişte FETÖ'nün soruları çaldığı dönemlerde işe girmiş, hakkıyla girmiş insanlarda da bir soru işareti yarattınız. Devlet adil olur, devlet eşit olur, devlet güçlü olur. Sen devletin ensesine vur, ağzındaki lokmayı al, böyle boynundaki zinciri çal. Ondan sonra ya devleti ne hale getirdiniz deyince devlete saldırıyorlar. Devleti az içinde kılmak, verisini çaldırmak, MİT'in verilerini çaldırmak geçmişte TikTokçu Hakan Bey'in zamanında. Emniyet istihbaratın verilerini çaldırmak, bütün vatandaşların TC numaralarını çaldırmak. Daha ne olacak? Cumhurbaşkanısın, arkandaki 5 yaverin 5'i de FETÖ'cü. Devleti çaldırmışsın ya. Şimdi devlete saldırıyorlar diyor. Devlet bırakmadın ki. Eskiden devlet bir sürü yanlışına, bir sürü hatasına rağmen yine de milletin devletimiz var olsun dediği, devletimize feda olsun dediği. Şimdi bakıyorsun devlet kimlerin elinde heba olmuş ya. Biz devletimize feda olsun noktasından devletimizin heba olduğu bir noktaya geldik. Tayyip Bey bunun farkında değil ya. Bunun farkında değil. Ülkenin başbakanının makam odasına böcek yerleştirdiler. O yerleştirenleri devlete Tayyip Bey ve arkadaşları yerleştirdiler. Devleti çaldırmış, bize devlete saldırmayın diyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim, son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaşanan depremler sonrası iktidarın muhalefeti hep bir olarak bir mutabakat oluşturulmalı dedi. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Depreme karşı bir mutabakat ve bugüne kadar yapılmayanları yapmak üzere bir daveti varsa başım gözüm üstüne. Bu davete uyarız, görevlendirmeleri yaparız. Belediyelerde biz iktidarız, genelde kendisi iktidar yapılacak ilk seçimlere kadar. Biz her türlü işbirliğine varız. Sele, yangına, depreme, her türlü afete karşı bu ülkeyi dirençli kılmak için bir adım o atacaksa biz ona karşı 3 adım atarız. Ona doğru 3 adım atarız.
Efendim, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.